Muhterem misafirler, aziz dava arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, bugün çok değerli bir eserin temel atma töreninde sizlerle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Konuşmamın başında hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Yağmur Damlası Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından yaptırılacak olan İl Bilge Hatun Erinç Evi'nin ilk harcı bugün karıyor, ilk tuğlasını bugün koyuyoruz. İl Bilge Hatun ve eşi İlteriş Kağan, Göktürk Devleti'ni nasıl derleyip toparlayarak il sıfatına layık oldularsa, buradan yükselecek binada şehit ve gazilerimizin yardım bekleyen fertlerini aynı şekilde bağrında toplayacak ve ecdadımızın öğütlerine bağlı olduğunu gösterecektir. Manevi kıymeti paha biçilmez olan bu eserin toplumsal hayatımıza büyük katkılar sağlayacağına canı gönülden inanıyorum. Özellikle şehit ve gazilerimizin mağdur anne, baba ve yakınlarının barınacağı bu yerin büyük bir ihtiyacın karşılanmasında önemli bir pay olacaktır. Hatırlamanın, yardımlaşmanın ve dayanışmanın somutlaştığı İl Bilge Hatun Erinç Evi, sosyal sorumluluğun ulaştığı düzeyi göstermesi bakımından çok önemlidir. Böylesi muhterem bir projenin gerçekleşmesi yolunda olağanüstü çaba ve emek sarf eden Yağmur Damlası Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin değerli başkan ve yöneticilerine teşekkür ediyorum. Gönüllü yardımlarıyla buradaki eserin ortaya çıkmasına destek verecek her bir kardeşime şükranlarımı sunuyorum. İnşa edilecek İl Bilge Hatun Erinç Evi, sosyal hayatımızda canlılığın, işbirliğinin, diyaloğun ve alicenaplığın güzide bir örneği olacaktır. Bu mümtaz eserin ülkemize, milletimize yapımından sonra yararlanacak değerli şahsiyetlere ve aziz dava arkadaşlarıma hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Muhterem dava arkadaşlarım, değerli misafirler, uygar toplumların en bariz özelliği birlikte yaşamaya yaptıkları güçlü ve kalıcı çağrıda gizlidir. Sorumluluk duygusu, başka hayatlara dönük merak, ilgi ve sahiplenme hissiyatı uygarlığın alameti farikaları arasındadır. Şayet toplu yaşam halindeyken insanlar arasında derin bir umursamazlık, kayıtsızlık, vurdum duymazlık varsa orada uygarlık ortamından bahsetmek nafile bir çaba olacaktır. Böylesi bir manzaranın ise barbarlığa ve ilkelliğe kapı aralayacağı açık ve şüphesizdir. Nitekim sosyal ve toplumsal iletişim ve diyalog kanallarının tıkalı olması geri bir sosyal formun en belirgin niteliğidir. Diyebiliriz ki hayatın meşakkatlerle dolu seyrinde birbiriyle ilgili kaygı taşımayan millet fertlerinin ayakta kalması ve zamanı sürekliliğine meydan okumaları mümkün değildir. Bu nedenle gelişmiş, güçlenmiş ve kudretli millet seviyesine erişmenin ara durağında mutlaka karşılıklı hassasiyet duyma ve yardımlaşma bilinci yer almaktadır. Bunları özümsemeden, davranış prensibi haline getirmeden ve kurumsal ilişki boyutuna taşımadan birlikte yaşamanın her şart altında geçerli denklemini kurmak emin olun kolay değildir. Yoksuluna, darda kalmışına, çaresizine ve yetimine sahip çıkamayan, dünün genç kuşağı olan yaşlılarına, takatı tükenen garibanlarına el uzatamayan, milletlerin dayanışma duyguları körelmiş ve paslanmış demektir. Açıkça söylemek isterim ki bencillik, açgözlülük ve çıkarcılık bu garabetin içinden daha da çıkılmaz hale getirecektir. Bu itibarla millet ve devlet hayatında ahde ve vefa hakim ve kural koyan bir ilke olmalıdır. Çok şükür ifadeye çalıştığım olumsuzluklar Türk milleti için şimdilik geçerli değildir. Fakat insanlığın içinde kıvrandığı derin anlam bunalımından ve süratli kopuştan milletimizin de yavaş yavaş etkilendiğini görmek lazımdır.
Hepinizin bildiği gibi millet hayatının kutlu geçmişi dayanışma ve yardımlaşma duygularının müstesna örnekleriyle doludur. Gerek kültürümüzün, gerekse de yüce dinimizin buyrukları çerçevesinde şekillenen toplumsal hayat hiçbir zaman birbirinden yalıtılmış ve ayrı düşmüş sosyal ilişkilere tesadüf etmemiştir. Veren elin alan elden üstün olduğu ya da komşusu aç iken tok yatmanın kabullenilmediği bir manevi iklimde başka türlüsünü düşünmek kuşkusuz saflık olacaktır. Türk milletinin asırlarca göz nuru, şehit kanı ve alın teriyle vücut verdiği birlikte yaşama tercihi en başta birbirini gözeten, birbirine himmet eden ve desteği esirgemeyen imrenilecek ruhtan beslenmiştir. Duyarlı ve sorumlu yöneticiler bunun farkında olan millet gerçeği, Türk'ün asırlarca kıtalarda at koşturmasına neden olmuştur. Bu gurur duyacağımız esere ismini verdiğimiz ve hürmetle yad ettiğimiz ecdadımız, İl-Bilge Hatun'un aziz evladı Bilge Kağan, aç milleti doyurmaktan, çıplak milleti giydirmekten bahsederken taşıdığı yüksek erdemin gereğini nasıl yerine getirdiğini de itiraf etmiştir. Takdir edersiniz ki Türk milletinin maddi ve manevi alandaki yükselmesi yalnızca savaş meydanlarında gösterilen yiğitlikler ve sonucunda kazanılan zaferlerle olmamıştır. Millet fertleri arasındaki sevgi, saygı, merhamet ve şefkat, farklı din ve toplum mensuplarına karşı gösterilen hoşgörü ve tolerans bunda başlıca etken olmuştur. Milletimiz önce kendi içinde barış, huzur, saadet ve sosyal istikrarı yakalamış, ardından da dikkatini başka coğrafyalara çevirmiştir. Bu tercihte takdire şayan bir irade ve tutarlılık olduğu malumlarınızdır. Bunu anlamayan, anlasa da dile getiremeyen zavallıların kadim tarihimizden ve milletimizden, milletimizin hasletlerinden bir sonuç çıkarması doğal olarak imkansızdır. Kanayan yarası varken başkalarına merhum olmaya çalışanlar deyim yerindeyse işgüzar bir zihniyetin çarpık versiyonu olmaktan kurtulamayacaklardır.
Açlıkla boğuşan, bir dilim ekmeğe muhtaç hale düşmüş ve yardım dileyen kim varsa inançlarımızdan ve kültürümüzden aldığımız feyizle uzattıkları elleri tutmak manevi bir vecibemiz ve insanlığımızın bir gereğidir. Ancak yapılan yardımın boyutu ve seviyesi ne olursa olsun bunu gösterişe dönüştürmek, siyasi malzeme haline getirmek adı konulmamış bir zulümdür ve Yüce Allah katında günahtır. Sırf şov yapmak veya nama salmak adına yetimimizin, mazlumumuzun, mağdurumuzun, dulumuzun, düşkünümüzün ve kimsesimizin rızkını küresel projeler kapsamında seferber etmek hem utanmazlık hem de düşüncesizce yapılan savruluk, savrukluktur. Milletimizin derin ahlakı ve engin cömertliği yüzyıllarca aman dileyenlere, ilgi bekleyenlere, yol gözleyenlere, dertlerine derman isteyenlere hiçbir zaman yabancı kalmamıştır. Biz bunları herkesten daha iyi biliriz ve zihnimizde de onur duyarak yaşatırız. Kıtalara yayılmış hükümranlık devre, devirlerimizde ecdadımız halihazırda sınırlarımız dışında bulunan coğrafyalara camiler, medreseler, yetimhaneler, güçsüzleri koruma yurtları, kervansaraylar, yollar, köprüler, hanlar, hamamlar ve aşevleri yapmıştır. Ve Türk milletinin faziletini, yardımseverliğini, misafirperverliğini, eli açıklığını her tarafa götürmüşler ve herkesle tanıştırmışlardır. Hayır ve hasenetten zerre kadar imtina etmemişler ve Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak için sürekli çaba içinde olmuşlar ve uğraşmışlardır. Bu iftihar edilecek millet vicdanı istismara asla tevessül etmemiş ve böylesi böyle bir beklentisi de olmamıştır. Temelini attığımız bu eserin yapılış sırrı ve anlamı da buradan ilhamını almaktadır. Cenab-ı Allah birbirimizi sevmedikçe iman edemeyeceğimizi, iman etmedikçe cennete giremeyeceğimizi bildirmektedir. O halde sevginin, muhabbetin, düşünmenin ve birbirimizin haklarını muhafaza etmenin somut karşılıkları ve neticeleri olmalıdır. Bunun yolu öncelikle sosyal ilişkilerin güçlenmesinden ve zorda kalanları sahiplenmekten geçmektedir.
İşte bugün gündemi meşgul eden yardım reklamlarını da bu zaviyeden ele almak ve değerlendirmek zannederim daha makul ve doğru olacaktır. Eğer imalathanelerin, şifahanelerin ve bakıma ihtiyaç duyan nesillerin barındığı mekanların yapımında yalnızca belirginlik kazanan sosyal açığın kapatılması amaçlanmışsa, bundan Allah da razı olacak, kul da memnunluk duyacaktır. Bu çerçevede İl-Bilge Hatun Erinç Evi'nin toplumsal hayatımıza olumlu yönde çok önemli bir müdahalesi ve katkısı görülecektir. Değerli dava arkadaşlarım, sayın misafirler, bugün aynı zamanda acılarla ve feryatlarla özdeş olmuş bir tarihin yıl dönümündeyiz. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen tarihinde kirli ellerin yaptığı ihtilalin otuz birinci yılındayız. on iki Eylül'e kadar Milliyetçi Ülkücü Hareket'in aziz mensupları Türk milletini yaşatmak ve korumak için insanüstü bir mücadele göstermişlerdir. Kurşunların, bombaların ve pusuların dehşetinden bile çekinmemişlerdir. Türk İslam ülküsünü omuzlarında yüceltmişlerdir. Ne hazindir ki vatan sevgisinin, millet aşkının, Türklük tutkusunun ve İslam'a bağlılığın diyeti ağır olmuş ve binlerce dava arkadaşımız analarından, babalarından, sevdalarından ayrılarak hakkın kefensiz olarak, hakka kefensiz olarak kavuşmuşlardır. Rahmetli Ruhi Kılıçkıran, Dursun Önkuzu, Yusuf İmamoğlu, Süleyman Özmen ve daha binlercesi böyledir. Türklüğün yaşayan varlığına kendilerini teslim eden ve şehadet şerbetiyle mana alemini, aleminin doruklarına çıkan bu kahramanları anmak için geçtiğimiz yirmi yedi Mayıs tarihinde Ülkücü Şehitler Anıtı'nı inşa ettik ve hamdolsun açılışını da yaptık. Şimdi dava şehitlerimizin aziz anıları orada parlamakta ve Ötüken'i, Doğu Türkistan'ı, Adriyatik kıyılarını ve eski hakimiyet alanlarımızın tümünü ışıtmaktadır. Ülkücü hareket için unutulmayacak eziyet, işkence, kıyım ve zulümlerin yaşandığı on iki Eylül karanlığının bizim açımızdan sonuçları ağır olmuştur.
dar ağaçlarında can veren fidanlarımız, insanlık dışı yöntemlerle sindirilmeye çalışılan dava arkadaşlarımız, on iki Eylül melanetinin üzerlerinden silindir gibi geçtikleri değerlerimizdir. Çok şükür dava gazilerimiz hala aramızdadır ve kendileri de yaşanan vahşetin tanıklarıdır. on iki Eylül ihtilali Türkiye'nin ateş çemberine alınma güzergahının son aşamasıdır. Acımasızlığın ve vicdanları kanatan zalimliğin zirve noktasıdır. Vatanın birliğine ve bağımsızlığına, milletin varlığına ve devamlılığına fani bedenlerini adayan aziz dava arkadaşlarımın alçakça baskıya maruz kaldığı ve şehit edildiği şaibeli bir dönemdir. İnsafsızların, vicdansızların, izansızların hiç kılları kıpırmadan Türk İslam davasının gencecik bedenlerini ölüme gönderdikleri kanlı bir tezgahtır. Unutuldu sanılmasın. Bir kenara bırakıldı diye düşünülmesin. on iki Eylül ihanetini ve rezaletini asla hatırımızdan çıkarmadık ve dünya durdukça da çıkarmayacağız. İki cihanda müsebbiplerinin yakasından tutmak ve hesap sormak bizim için şeref meselesidir. İnşallah Cenab-ı Allah bunları bize nasip edecek ve ilahi adaletini zalimlerle tanıştıracaktır. Bilindiği üzere emperyalizmin gece bekçiliği yaparak millet sevdasından yanıp tutuşanlara reva gösterilen büyük sıkıntı ve yoklukları telafi etmek için yıllarca mücadele ettik. Sabırla, metanetle, cesaretle ve soğukkanlılıkla ihtilal yönetiminin ve uzantılarının emellerini akabete uğratmak için çırpındık. Hepimiz Ahmet Kere, Kerse olduk, dayatmaları elimizden tersiyle ittik. Ali Bülent Orkan olduk, ihanete kararlılıkla diklendik. Cengiz Pakdemir olduk, millet sevgisinden katiyen vazgeçmedik. Cevdet Karakaş olduk, inancımızdan ve imanımızdan ödün vermedik. Fikri Arıkan olduk, hak bildiğimiz yoldan dönmedik, doğrudan ayrılmadık. Halil Esendağ olduk, Türk illerinin ve Turan'ın düşünü gördük.
İsmet Şahin olduk, ülkücülerin hem Yunus hem de Yavuz olabileceğini haykırdık. Mustafa Pehlivanlıoğlu olduk, ilkelerimizden, bağlılığımızdan ve ülkülerimizden ayrılmadık. Selçuk Duracık olduk, vatanın selameti uğruna gerekirse her şeyimizden vazgeçmeye yemin ettik. Ve Başbuğ Alparslan Türkeş olduk, üç hilalin zaferine inandık ve bunun için ne gerekiyorsa göze aldık. Cenab-ı Allah tüm şehitlerimize rahmet eylesin. Dilerim mekanlarını cennet köşesine çevirsin. Vatan ve dava şehitlerimiz bizim için asla ölmediler ve sonsuza kadar bayraklaşarak milli yüreklerde yaşayacaklardır. Bu duygu ve düşüncelerle İl Bilge Hatun Erinçevi'nin temelini atıyoruz. Ve şehit ve gazilerimizin mağdur olan annelerini, babalarını ve yakınlarını ücretsiz olarak barındırmak için ilk hamleyi yapıyoruz. Temennim hiçbir şehit yakınımızın muhtaç ve düşkün bir duruma düşmemesidir. Zira asıl olan öncelikle bu olmalıdır. Ancak aksi durum olursa burada yükselecek olan maddi ve manevi korunağın kollarını açmış bir şekilde hazır beklediğini ifade etmek isterim. Şehit ve gazilerimizin anneleri, babaları ve yakınları muhtaç duruma düşenleri korumak, bakmak, sosyal, psikolojik ve fiziksel gereksinimlerini karşılamak elbette hepimizin üzerine düşen bir vefa borcudur. İl Bilge Hatun Erinçevi de bu amaçla ve hedefle anlam kazanacak ve sosyal bir ihtiyacı giderecektir. Zira vatan için şehit düşen kahramanlarımızın bizlere emanet bıraktıkları aile fertlerine gerekli alakayı gösteremezsek o zaman onlara büyük bir haksızlık ve sadakatsizlik yapmış oluruz. Bu kapsamda ortaya çıkacak manevi vebali telafi etmemiz ve üstesinden gelmemiz de mümkün olmayacaktır. Temelini attığımız bu kutlu hizmetin hayat bulmasında emeği ve desteği olan her bir arkadaşıma bir kez daha teşekkür ve takdirlerimi sunuyorum. Ve sonuna kadar yanlarında ve arkalarında olduğumu bu vesileyle ifade etmek istiyorum. Bu kutlu eserin hayırlı olmasını diliyor, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Sayın Genel Başkanımıza konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Kendilerini değerli protokolümüz eşliğinde kurban kesimi ve temel atma töreni için alanımıza davet ediyoruz. Basın mensubu arkadaşlar.
Efendim, Abdullah Öcalan'ın başka bir cezaevine nakliyle ilgili haberler var bugün gazetelerde. Bu konuyla ilgili bir değerlendirmeniz olacak mı?
Her gün şehit haberlerinin geldiği bir ortamda cani başının böyle bir başka cezaevine nakli gibi konusu veyahut özel af veyahut önce ev sonra başka şey gibi yaklaşımlar halkımız tarafından hiçbir şart altında kabul görmez, görmemesi de lazımdır.
Efendim, bedelli askerlik gündeme gelirse e, tekrar, daha doğrusu son iki gündür gündeme geldi. Siz daha önceden tepkinizi ortaya koymuştunuz. Bir değişiklik var mı acaba?
Bedelli askerlik konusu siyasi istismar konusu haline gelmemesi lazım. Bu konuda Twitter'da görüşümü açıkladım. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında ilk dört aylık kısa dönem uygulamalarından yararlanan bir kişiyim. Zannediyorum bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de ve bürokraside de bu manada dört aylık kısa dönem askerlikten yararlanan insanlar ülke yönetiminde bulunuyor. O bakımdan e, biz bir zaman kısa dönem yaparken şimdi uzun dönem askerlikte ısrarcı olmamız bir tutarsızlıktır. Fakat bunu da iyi değerlendirmek lazım. Bunun için bizim Milliyetçi Hareket Partisi olarak tavsiyemiz şudur. Siyasi iktidar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de görüşlerini alarak ihtiyaç belirleme sonrasında yükümlü askerlik süresini gözden geçirir bir çözüm olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirebilirlerse, Milliyetçi Hareket Partisi olarak o çözüm üzerinde düşüncelerimizi açıklayabileceğimizi ifade ediyoruz. Bunun için de bazı kıstaslarımız var. Birincisi, yükümlü askerlik süresi Anayasanın yetmiş ikinci maddesindeki vatana hizmet kavramı çerçevesinde ele alınmalı. Bunun bir hak ve ödev olduğu şuuruyla hareket edilmeli. Anayasadaki eşitlik ilkesiyle ters düşmemeli. Kamu vicdanını rahatsız etmemeli. Son günlerdeki tırmanan terör ve onun sonucu itibariyle her gün yeni bir şehidimizin geldiği bir ortamda şehit aileleri, yakınları ve gazilerimizi ve halihazırda orada görev yapan Mehmetçiklerimizi de üzecek bir yaklaşım içerisinde bulunulmamalı ve bu çerçeve içerisinde bedelli askerlik veya kısa süreli bir askerlikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarının karşılanabileceği bir yol bulunabilir kanaatindeyiz.
Efendim yeni, yeni dönem artık çok yaklaştı. bir Ekim'de meclis açılacak. Ee, yeni anayasa çalışmaları da en önemli gündem maddesi olacak. Parti içindeki sizin çalışmalarınız bu anlamda hangi aşamada?
Evet, bu, bu konuda e, Türkiye'nin gündemi öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla beraber iki önemli konuda düğümlenecektir. Bunlardan bir tanesi iki bin on iki yılı bütçe çalışmaları. Buna paralel olarak terörle mücadele ve bütün siyasi kurumların ve sivil toplum kuruluşların özellikle üzerinde durdukları yeni bir anayasa yazılması konusudur. Milliyetçi Hareket Partisi bu konuda kurmuş olduğu çalışma gruplarıyla hazırlıklarını yapmaktadır. Ayın on yedi ve on sekizinde Kızılcahamam'da milletvekillerimizle Merkez Yönetim Kurulu arkadaşlarımızın ortak toplantısı yapılacaktır. Bu toplantıda bu konular çok yönlü olarak ele alınacak. Hem Merkez Yönetim Kurulu hem de milletvekili arkadaşlarımızın görüşleri alındıktan sonra genel metnimiz, genel kuruldaki tartışmalarda Milliyetçi Hareket Partisi'nin görüşünü yansıtacak temel metnimiz belirlenecek ve kamuoyuyla da paylaşılacaktır.
Efendim, Başbakan Erdoğan bugün bir e, Mısır ve Libya'yı da içeren bir seyahate çıkıyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Başbakanın takdiri, seyahati çok seviyor.
Efendim Somali'yi de mi eleştirdiniz kürsüden konuşmanızın satır aralarında yardım konusunda?
Somali ile bunu bazıları saptırıyor. Özellikle de Sayın Başbakan bizim söylemlerimizi okumadan, incelemeden kendisine kim bu manada bilgi sunuyorsa o çerçevede şey yapıyor. Somali konusunu siyasi istismar konusu haline dönüştürmemelerini, Somali için bir basın kuruluşunun sahibinin önderliğinde başlatılmış olan bir kampanyayı aynı zamanda Kadir Gecesi olan yirmi yedi Ekim, Ağustos günü e, şehit ailelerimiz, şehitlerimiz ve gazilerimiz içinde bir kampanyayı başlatmalarını tavsiye ettik. Ama yandaş bir medyanın patronu Somali'ye duyduğu ilgiyi şu an için Kadir Gecesi'nde istediğimiz bir şehit aileleri ve gazilerimize kampanya şekline dönüştürmemiştir. Biz bunları ifade ediyoruz. Sayın Başbakan yandaşlarını koruyacağı yerde gerçekler üzerinde durmasında yarar var. Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.